Nereden geliyorsunuz siz?
Kadriye düşük yapmış. Geçmiş olsun ha gittim.
Bunu da mı götürdün peşine takıp? Her bahaneyle Kara Dağların dibinde bitiyor zar.
Dede lütfen bak.
Yalan mı? He? Yalan mı? Elimde büyüyen oğlan dünya kadar laf etti bana. Mithat, Meleğin kızıyla görmüş seni. O da mı hastaydı? Ona da mı doktorluk ediydin?
Meleğin kızı da nereden çıktı şimdi?
Baba, bir sakin sakin konuşsanız.
Hele oğlum bir açıklasın bakalım. O uğursuzun kızının yanında ne işi var?
Dede ben kiminle ne görüşeceğimin hesabını vermeyeceğim.
E kabul ediyorsun yani bir de utanmadan. Bile bile görüşeceğim diyorsun yani.
Dede, Defne senin düşmanının kızı ya da torunu olabilir. Bu beni ilgilendirmiyor. O sadece benim için insan. Ve sizin geçmişte yaşadıklarınızdan zerre kadar sorumlu değil. Ben de değilim ayrıca.
Oğlum, deden onu demek istemedi ki zaten.
Ne demek istediğini gayet iyi anladım babaanne.
He. İyi anlamışsın dediğimi. Ne onların torunundan ne de geçmişten sorumlusun. O sebepten de uzak durucun, haddini aşmayacaksın.
Ben haddimi aşacak bir şey yapmadım dede.
Anneciğim, sen de böyle öfkelenmeden konuşsan ha?
Asiliğin, asilliğine yakışmadı doktor diyeyim sana.
Dede, dedem. Bak benim niyetim sana karşı çıkmak değil. Sana sevgim, saygım bir yana. Ama benim de bir hayatım var. Sen bunu haddini aşmak diyemezsin. Benim yaşantıma, yaptıklarıma bu kadar karışma artık, kurban olayım.
Baba, böyle sakin sakin konuşsanız, birbirinizin kalbini kırmadan, ha? Ben bir şerbet getireyim sana.
İstemeyeyim şerbet merbet.
Cumali, hadi geç otur şuraya biraz kızım. Otur. Az sakin ol. Kız bir sakin ol. Ne dedi bu deli Mithat sana? Ha?